Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir lezzet deneyeceğiz. Fırın kebabı tadında yağlı, lezzetli bir et yapmayı düşünüyoruz. Etlerimizi oldukça iri iri doğrayıp hazırlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yağlı ve lezzetli olması açısından Kurban Bayramı'nda hazırlamış olduğumuz iç yağlarımızı da etimizin içine ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, 2 çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıp önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımıza veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar etimiz pişti. Biz ilk 1 saat 200 derecede, sonraki 2 saatte ise 150 derecede pişirdik. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel, bizim için ideal. Şimdi test yapalım, sizin için deneyelim etimizi. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, yumuşacık bir et elde ettik. Siz de denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun.